Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayram için hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tatlı tarifi vereceğim. İrmiksiz şekerpare tarifi. Bizim yıllardır yaptığımız bu tarif çok lezzetli oluyor ve inanın kimse irmiksiz olduğuna inanmıyor. Dilerseniz bu güzel tatlı tarifi nasıl yapmışım hep birlikte görelim. İlk önce şerbetimizi yapmakla başlayalım. 2,5 su bardağı şekeri tenceremize alalım ve üzerine 3 su bardağı su ekleyip içerisine bir dilim limonu sıkıp daha sonra limonu içine atıp kaynatmaya bırakalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra altını kıstırıp 15-20 dakika kaynadıktan sonra ocağın üstünden alalım. Bu arada biz de hamurumuzu yapalım. Bunun için 150 gram tereyağı, 2 yumurta, birinin sarısı üzeri için ayrılacak, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve bir çimdik tuz. Tereyağımızı ve yumurtamızı kabımıza alalım ve üzerine birazcık tuz ekleyelim. Daha sonra oda sıcaklığındaki tereyağımızla yumurtayı güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerine unumuzu ekleyelim. Unumuzu koyduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kabartma tozunu koyup yavaş yavaş hamurumuzu yoğuralım. Bu tarifte un miktarı vermeyeceğim arkadaşlar. Zaten ben yaparken de göreceksiniz. Unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Böyle elime yapışmayan kulak memesi kıvamına geldiği zaman hamurumuz olmuş demektir. Tabii bu yumurtanın büyüklüğüne göre ya da tereyağınızın markasına göre değişecektir. O yüzden un miktarı vermeyeceğim. Böyle yavaş yavaş unumu ekleyerek azar azar yoğuruyorum. Böyle elime yapışmayan bir hamur olduğu zaman bırakıyorum. Bunu anlamak için de böyle hamurdan bir parça koparıp böyle biraz şekil verin. Eğer oluyorsa hamurunuz olmuş demektir. Kıvamı da bu arkadaşlar. Hamurumu bir torbanın içine koydum ve biraz kenarda beklettim. Bu arada da fındıklarımı robottan geçirdim. Ufak ufak yaptım. Şimdi hamurumuzdan bir parça alıyoruz ve üzerine ufak fındıklarımı koyuyorum.
Ağzını kapatıp şöyle şeklini veriyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. Yuvarlıyorum elimde. Daha sonra böyle hafif silindir gibi yapıyorum. Ve parmağımla ortasına bastırıp iç harcımı koyuyorum. Daha sonra kapatıyorum. Ve daha sonra ters çevirip tepsiye alıyorum. Ben bu tarifte 3-4 tane şekil yapacağım arkadaşlar ve hepsini size göstermek istiyorum. Bu birinci şeklimiz. Ben fındık kullandım ama tabii ki siz dilerseniz ceviz ya da ne istiyorsanız içerisine koyabilirsiniz. Biz fındıklı çok seviyoruz. Bu da ikinci şekli arkadaşlar. Yine yuvarlak yapıyoruz. Yine parmağımla ortasını hafif böyle bastırıyorum. Harcımı koyuyorum. Ve böyle parmaklarımla ağzını kapatıyorum ve elimle hafif yuvarlayıp şeklini veriyorum. Ve ters çevirip yine tepsiye alıyorum. Yuvarlayalım. Parmağımın ucuyla hafif böyle ortasını bastıralım. Harcımızı koyup kapatalım. Yapması çok kolay. Evet, bu şeklimiz de böyle. Hamur o kadar güzel olmuş ki görüyorsunuz. Hemencecik istediğimiz şekle giriyor. Bu tarifimden tam bir tepsi çıkıyor arkadaşlar. Şimdi diğer bir şeklimize gelelim. Bu sefer hamurumuzu bilye büyüklüğünde alıyoruz ve parmağımızla böyle hafifçe inceltiyoruz. Yuvarlayıp inceltiyoruz ve kenara koyuyoruz. 4 tane yapacağım bundan. İlk önce böyle hafif yuvarlayalım parmağımızla. Daha sonra çevirelim, yine yapalım bu işlemi. Aynı bu şekilde 4 tane yapacağız.
Ben 4 tane hazırladım. Şimdi size şeklini göstermek için tepside yapmak istiyorum. O yüzden tepsiye aldım. Böyle uçları hafif birbirinin üstüne gelecek şekilde dizdim. Parmağımla ortasını hafif bastırıyorum. Daha sonra fındıklarımı ortasına güzelce gördüğünüz gibi koyuyorum. Ve uç tarafından hafifçe yuvarlıyorum. Böyle yuvarladıktan sonra bıçağımla tam ortasından kesiyorum. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir gül şekli oldu. Evet. Ha, çok güzel bir gül oldu. Birkaç tane de böyle yapacağım arkadaşlar. Ben gül desenini böyle veriyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay oluyor. Bilye büyüklüğünde küçük bir parçalar elimize alıyoruz. Parmağımızı hafif yuvarlıyoruz. Ve hafif birbirinin üstüne gelecek şekilde yapıp ortasını hafif parmağımıza bastırıp iç harcını koyuyoruz ve sarıyoruz. Ortadan kesip gül şeklimiz olmuş oluyor. Gerçekten bunun görünüşü çok şık oluyor arkadaşlar. Ve yapması da çok kolay. Evet, üçüncü şeklimiz de buydu. Geri kalan hamuru da ben boş bir şekilde yaptım. Sadece yuvarladım. O da güzel oluyor. Dileyen ortasına fındık ya da ceviz de batırabilir. Ama ben hiçbir şey koymadım. Sade yaptım. Evet, gördüğünüz gibi 3-4 şekil verdik bir tepside. Şimdi yumurta sarımızı üzerine sürüp fırına vereceğiz. Ben 200 derecelik fırında alt üst güzelce kızarana kadar pişirdim. Siz fırınınızın derecesine göre lütfen kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şimdi fırına götürelim. Evet. Tatlılarımız fırından çıktı. Şerbetimiz zaten kaynamıştı. O biraz ılık olmuştu. Şekerpareleri de ben şerbetini güzelce çeksin diye derin bir tepsiye aldım. Fırından çıktıktan sonra şekerparelerim ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen şerbetini döktüm. Yarım saat sonra da şekerparelerimi gördüğünüz gibi ters çeviriyorum.
Ki alt tarafı, üst tarafı, her tarafı şerbetini çeksin diye. Böylelikle daha çabuk şerbetini çekiyor arkadaşlar. Bu işlemi yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Böylelikle çok güzel şerbetini çekmiş oluyor. Ve gördüğünüz gibi tatlım hazır. Üzerinde Antep fıstıklarım vardı çekilmiş. Onlarla süslemek istiyorum. Tabii siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tatlımız böyle ağzı açık bir şekilde soğuyana kadar kalsın arkadaşlar. Daha sonra bunu dolaba koyabilirsiniz. Yaz olduğu için dolaba koymamız gerekiyor. Çünkü dışarısı sıcak. Evet, tatlılarımız çok güzel görünüyor değil mi? Şimdi iç dokusuna bir bakalım. Sizin için hepsini kestim ve iç dokusuna bakmanız için. Bakın, içerisi çok güzel. Şerbetini çekmiş. Ve gerçekten kıyır kıyır arkadaşlar, ağızda eriyor. Çok şahane bir tatlı. Bizim yıllardır yaptığımız bu tariften umarım siz de yaparsınız ve beğenirsiniz. İnanın bir kere yapsanız bir daha vazgeçemeyeceksiniz bu tatlıdan. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olursanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifime kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.